Aman Dilek Dağı'da yeni geldim gurbetten. Başım hali delden, beladan dertten oy, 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 oy. Kemlik mi gelir de Merdoğlu Mert'ten, oy, vay Mert'ten. Kötülerin de gölgesi olmaz, dal olmaz oy, oy, oy. Dal olmaz oy, dal olmaz oy, oy. Kemlik mi gelir de Merdoğlu Mert'ten, vay Mert'ten. Kötülerin de gölgesi olmaz, dal olmaz oy, oy, oy. Dal olmaz oy, dal olmaz oy, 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 oy. Aman yiğit olan da döne döne atlanır. Yiğit olan da her cefaya katlanır oy, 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 oy. Yiğit gölgesinde de yiğit saklanır, saklanır, saklanır. Kötülerin de gölgesi olmaz, dal olmaz oy, oy, oy. Dal olmaz oy, dal olmaz oy, oy, oy.